Var. Saldırıya uğramış. Bu ayağında bir şey var. Şu kemiği dışarıda. Bir şey olmadı. Kolay değil.
Alacakaya ilçemizden getirilen e, akbaba türündeki kuş kanat bölgesinde e, yaralanma sonucu bir kırık oluşturdu ve açık yara mevcut. Yaptığımız incelemeler sonucunda e, kanat bölgesinin ampute edilmesine e, karar verdik. Kuşumuza operasyonumuzu yapacağız. Burada bakımını, hastanemizde bakımını yaptıktan sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne e, teslim edeceğiz. Onlar da e, muhtemelen bir hayvanat bahçesinde e, bu kuşun artık bundan sonraki yaşamını sürdürmesine yardımcı olacaklar. Yarası çok kötü. E, işte Alacakaya ilçemizdeki vatandaşlarımız e, sağ olsunlar duyarlı davranıp bize ilettiler. E, yaptığımız incelemelerde e, kuşun bundan sonra bu kanadının e, kullanamayacağını ampute etmeye e, karar verildi. Yani açık bir yaralanma, ya doğada kendi türdaşları tarafından veya yabancı, yabani bir hayvan tarafından yaralandığını düşünüyoruz.
Zaten bu el kaplamadığı için kemiği dışarıda.